Duru, bugün ne oynuyoruz?
Toca Life oynuyoruz.
Hadi bakalım arkadaşlarımıza gösterelim.
Başlayalım. Evet, bu benim. Bu, bu ikisini de sen konuşturacaksın. Tamam.
Evet. Anne, çok acıktık. Tamam yavrum, siz dışarı çıkın. Ben size şimdi bir şeyler hazırlayacağım. Tamam, hadi gidelim kardeşim.
Tamam. Gidelim bakalım.
Gidelim bahçemizde oynayalım. Ay, balonlar falan çok güzel.
Evet.
Burayı babam tasarladı bize.
Ben de buraya oturacağım o zaman.
Evet. Hava da çok güzel.
Evet ya.
Aa, hayvanlarımız suya girmiş.
Aa evet.
Gel bakalım. Bakın arkadaşlar, kedimiz, köpeğimiz, e, ondan sonra aynen kedimiz, köpeğimiz.
Allah. Biz. Kedi köpek köpek kedi köpek. Burada da lama var.
Lamaymış o da, bak görüyor, onu da ben yeni tanıdım.
Burada da köpek var.
Bizim çokça hayvanımız var. Çok severiz çünkü.
Evet. Hiç, hiçbiri de tartışmıyor.
Evet.
Birbirine çok alıştılar.
Kardeşim, gel zıplayalım.
Efendim. Tamam.
Hadi bakalım, zıplayalım. Hop hop. Çok eğlenceli, oley.
Yaşasın. Çok güzel.
Evet, iyi ki babam böyle yerler yaptırmış. Çok mutluyum.
Ben de.
Çok güzel duruyor.
Ay başım döndü.
Yoruldum ya.
Ben de. <laughs> Çıkalım.
Hadi gel biraz oturalım mı şuraya?
Oturalım. Sen de diğer yere otur.
Biraz hava alalım.
Çok güzel ya bu hava.
Evet. Ya çok da acıktım biliyor musunuz arkadaşlar? Annem yapmış mıdır acaba yemeği? Sen de acıktın mı kardeşim?
Vallahi ben de çok acıktım.
Bir beş dakika daha mı beklesek yoksa gidip annemize sorsak mı yemeği acaba?
Soralım mı?
Hadi soralım da gidelim gel.
Tamam. Gidelim.
Anne, anne neredesin? Çok acıktık. Annem hala oturuyor ya.
Hemen yapayım ya.
Klimayı da yanına almış. Daha yapmadın mı anne? Aşk olsun. Biz çok acıktık.
Bekleyin hemen. Hemen hemen hemen.
Ne yapacaksın hemen?
Tavuk.
Pişirdin mi kız?
Hayır hayır ben makineden tabakları alıyorum.
Makine daha yıkıyor. Annem ne yaptın ya? Daha bulaşıklar bitmemiş ya.
Bitti bitti. Ne bitmemesi?
Evet. Çocuklarım bekleyin, hemen hemen size çiğ tavuk yedireceğim.
Hayır pişiriyorum.
İki tavuk birden mi pişiriyoruz?
Evet. Hemen bekleyin çocuklar.
Gelin bakalım.
Gelin bakalım.
Hadi bakalım. Gel kardeşim gel. Biliyorum üzüldün ama annemin beş dakikada hazırladı Allah'tan. Çok acıkmıştık anne. Evet. Bir tavuk kardeşime çok değil mi ya?
Yok değil.
Sen de ye. Kardeşim al sen ye.
Yiyorum.
Of yedik ya. Çok güzel olmuş anne. Eline sağlık. Afiyet olsun çocuklarım. Kusura bakmayın diziye dalmışım da biraz. Tamam anne sorun değil artık. Bekledik. Ama çok güzel de yemek yapmışsın. Teşekkür ederim. Kardeşim doydun mu?
Doydum.
Hadi o zaman televizyon izleyelim beraber.
Olur.
Hadi gel. Gidelim televizyon izleyelim. Evet arkadaşlar biz kardeşimle oyun oynamayı çok seviyoruz.
Evet.
Böylece televizyon izleyeceğiz. Görüşürüz Duru.
Görüşürüz.